Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben size demiştim kitap okuma videoları gelecek diye. Ben çekiyordum. Yani çekiyordum, paylaşacaktım. Ondan sonra videomu izleyeyim dedim. Bu arada mesaj geldi. Sonra bakarım. İşte nasıl desem, kitap okuma videoları gelecek dedim. Daha demin yapıyordum. Okuyordum. Ama çok kötü okuyordum yani. Ben normal çok güzel, çok hızlı, çok anlamlı bir şekilde okudum. Ama tabletten okuyordum o ara. Ondan dolayı kitap okuma videolarım gelemiyor. Bundan dolayı çok üzgünüm. Kitap okumayı seven arkadaşlar, yani ben bundan sonra yani her gün değil de her çarşamba günü ya da her çarşamba günü, evet, bu videoyu gönderdiğimden sonra bir tane daha video çekeceğim. Onu perşembe günü göndereceğim. Her perşembe günü şöyle mesela şu gibi ya da göstereyim. Şöyle göstermem gerekiyor galiba. Şöyle. Şu kitabı siz iyi görüyorsunuz bilmiyorum. Şu kitabın adı Kardeşim Bir Uzaylı adlı şeyi size okuyordu. Tanıtacağım. Nasıl bir kitap olduğunu okuyup nasıl bir kitap olduğunu anlatacağım size. Ondan sonra işte siz de belki güzeldir diye alırsınız. Bu arada bulduğum seriler karışık yapabilirim. Mesela bu Berkay. Reklamını yapıyorum abi. Berkay'ın mesela. Mesela bunu tanıtacağım. Ondan sonra giderim Morfa Kampüs'ünkini tanıtırım. Yani o yüzden arkadaşlar bu konuda hiç bana küfür etmeyin. Allah'ım bir şu seriden okuyor, bir o seriden okuyor, bir şu seriden. Bıktık lan diye demeyin ama bakabilirsiniz yani. Şöyle bir tane kitap okuma kitap tanıtma şeyimi şöyle biz bıktık artık şu kitapları tanıtma, bıktık alamıyoruz da diyorsanız o zaman bir şey demiyorum. Bu kitap benim değil bu arada, şu fiyatını bilmiyorum. O yüzden bir şey demeyin lütfen. Bakalım bu kitap kimmiş? Bizim sınıfın bu. Bilmiyorum ya. Kimse adını yazmamış olmuş. Tamam arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu arada bana lütfen kızmayın diyorum. Ve bay bay.